Ya arkadaşlar baktım yağmur yağıyor dedim saçım bozulur lanet olsun. Zaten Iğdır'da yakışıklı çocuk mu var? Saçım da bozuluyor, makyajım mı bozuluyor? Allah'ım nerem bozuluyorsa bozulsun hiç umurumda değil. Her neyse bu eski belediye arkadaşlar. Birazdan yeni belediyeye de gideceğiz size göstereceğim. Yani gördüğünüz tek katlı bir belediye ile alakası yok. Şu anda depo olarak kullanılıyor. Başkanımın söylediğine göre burası yakında e, kadınlar için bir kooperatif haline getirilecekmiş. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bırakın belediyeyi ev bile olamaz. Belki ev olabilir o kadar da kötülememek gerekiyor. <laughs> Fakat buranın belediye ile hiçbir alakası yok arkadaşlar. İşte böyle bir belediyeden bakalım nasıl bir belediyeye çıkılmış. Evet belediyenin giriş kısmı da burasıymış. Namı değer Şarederiye, Hoş Habere. Merhabalar arkadaşlar ben Aleyna Nur. Kanalıma, kalbime, Hoşhaber Belediye Başkanımızın odasına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar bugünkü kanal konuğumuz Hoşhaber Belediye Başkanımız Ahmet Karasu. Başkanım kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Belediyemize hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Ben de size teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, benim resmi yerlere alerjim var arkadaşlar. Normalde asla resmi yerlerden hoşlanmıyorum ve geriliyorum. Başkanıma bunu söylediğimde dedi ki gel yeni belediyemizi gör. Bak bakalım herkesin özgürce her odaya girebildiği bu dairede senin resmi daire alerjin kalacak mı? Bakalım.
Doğrusu da o.
Saygılar başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Odada en çok dikkat çeken şey vatanını en çok seven işini en iyi yapardır yazılı kocaman bir Atatürk portresi. Başkanım özellikle en büyük portreyi Atatürk seçmiş. Herkes tarafını bir şekilde belli ediyor. Evet, Hoşhaber Belediyesi'nin balkonundayız. Başkanımızın balkonunda. Bayağı bir güzel yani. Yani insanların oturabilmesi için çardaklar yapılmış. Arada bir e, belediye çalışanlarıyla birlikte yazın burada mangal partileri de yapıyorlarmış. Aslında başkanım bu belediye bahçesini yaptırırken herhangi bir e, parktan, ailece oturulabilecek bir yerden farksız yaptırmış. Çocuk parklarına kadar koydurtmuş. Yani adam halkını seviyor arkadaşlar. Evet başkanım şu anda nereye gidiyoruz?
Şu anda üst kattayız. Ee, Burası bizim fen işleri ve muhasebe odamız.
Evet. Oraya bir bakalım. Evet şu anda neredeyiz başkanım?
Şu anda bizim e, fen işleri ve muhasebe bölümümüz. E, Fen İşleri Müdürümüz Abdülhamit Bey.
Merhaba Abdülhamit Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin, sağ olun.
Burası bizim belediyemizin beyni.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Belediyenin kalbi burada atıyor.
Burası aynen öyle. Hem muhasebesi hem de fen işleri olduğu için e, belediyenin bir nevi kalbi burası.
Neler? Hı hı. Neler yapılıyor başkanım? Şu an hangi projelerin üstünde çalışıyorsunuz?
E, şu anda yol e, genişletme çalışması projelerimiz var.
Hı hı.
E, onun dışında e, parke projelerimiz var. E, şu anda onun üzerine çalışıyoruz. E, tabii ki önümüzdeki dönem olursa çok daha güzel projelerimiz olacaktır zaten.
Kent ormanı, kent ormanı ile
İnşallah.
İnşallah.
ilgili çalışmalar var.
Kent ormanla ilgili bir e, dediği gibi peyzaj çalışmamız var. Onların projelerini yapıyoruz.
Yeni mezarlık alanı çalışma
Şu an devam ediyor.
Evet evet mezarlıklara bayağı bakım yapılıyor onu gördüm. Başkanım burası neresi?
Burası da bizim meclis toplantı odamız. Toplantılarımızı burada yapıyoruz.
Burada konuştuğumuz en gizli şey neydi başkanım?
Yok biz şeffaf bir belediyeyiz. Biz, bizde, bizde, bizde gizli bir şey yok.
Herkes gelebilir mi?
Yok. Herkes gelip e, şey yapabilir. Herkes gelip e, toplantılarımıza da katılabilir. İştirak edebilir.
Hı hı.
Çoğunda canlı yayın yapıyoruz zaten. Özellikle e, ihale zamanlarında.
Helal olsun başkanım.
Kapatayım.
Evet, kütüphaneye geliyoruz arkadaşlar.
Ondan şöyle. Burası bizim kütüphanemiz. Evet, bakalım isterseniz.
Olur başkanım.
İki kütüphane çalışıyor. Otur otur. Ee, belediye binasını yaparken e, gençlere şöyle bir sözüm vardı. İçinde mutlaka bir kütüphane olacak diye. E, çok şükür onu da yaptık. E, hatta projeyi ben kendim değiştirdim.
Hikayelerinizde bayağı paylaşıyordunuz.
Evet evet.
Kitap toplamak için çok uğraştınız.
E, kitaplarımız gönüllüler tarafından gönderildi. E, kütüphanemizin mobilya kısmı, mobilyaları Cantürk Alagöz tarafından yapıldı. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olsun.
Sağ olsun bize bayağı bir e, yardımları dokundu. E, hatta şeyde ya basmışız, kapının girişinde de yapmışız bir kütüphane Cantürk Alagöz tarafından yapılmıştır diye. E, böyle güzel bir kütüphanemiz var. Çocuklar gelip ders çalışıyor. Tabii kitap göndermek isteyen de varsa kitap talebimiz de sizin aracılığınızla buradan arkadaşlar iletelim.
İnşallah bolca toplanır.
Kitap gönderin çocuklar okusunlar.
Evet, şimdi kütüphaneden çıkıyoruz arkadaşlar. Kütüphaneye yazı olarak astırmış. Milletvekilimiz Cantürk Alagöz buranın yapımına destek olmuş. Başkanım buranın adı neden HOŞHABER?
Vallahi buranın adı hoş bir yer olduğu için hoş haber.
Bana hoş bir haber verir misiniz?
Ekonomi düzelecek inşallah. Öyle mi diyelim?
İnşallah. Başkanım Iğdır merkezde çardak veya bank yokken Hoş Haber'e koydurmanız çok hoşuma gitti doğrusu. Ben bunu bir videomda da dile getirmiştim.
Ve
Iğdır'da bank yok.
şimdi biz bu belediyeyi projelendirirken yaşayan bir belediye olsun istedik. Sadece hani resmiyetten ziyade e, vatandaşın gelip her şekilde faydalandığı, çocukların gelip ders çalışabildiği, kütüphanesi olan, bahçesinde bankların olduğu, vatandaşın oturabildiği bir yer olsun istedik.
Hı hı. Evet.
E, çok şükür onu da yaptık. Çocuklarımız geliyor, vatandaşımız geliyor burada e, oturuyorlar. Daha önce bir şey böyle bir şey yoktu e, beldemizde maalesef.
Evet böyle siz konuşurken göstereyim de bir yandan.
Daha önce yoktu böyle bir şey. Bunu yaptık. Vatandaş da gayet memnun geliyor. Burada hatta bazen e, vatandaşla burada misafirleri kabul ediyoruz. Gördüğünüz gibi çocuklarımız da geldi. Gelin bakayım çocuklar buraya. Çocuklarımız da gelip kütüphanede ders çalışıyorlar.
Siz ne düşünüyorsunuz başkanımız hakkında?
Utandılar.
Beğendiniz mi yeni belediyeyi?
Evet çok beğendik.
Rahatça gelip eğitiminize devam edebiliyor musunuz burada?
Evet.
Her zaman gelebiliyor musunuz?
Evet. Kitap okuyoruz. De testlerimizi çözüyoruz.
Hı hı.
Parkta oyun oynuyoruz ben ara sıra.
Burada eklenmesini istediğiniz bir şey var mı?
Burada da eklendi her şey yapılmış zaten.
Evet, sağ olsun başkanım. Evet, çocuklar da memnun arkadaşlar. Şimdi de geldik şöyle çardakta bir oturduk. Normalde buranın adı Yeşil Iğdır fakat yeşilin kalmadığını her videomda söylüyordum. Ee, Iğdır'da yeşil bulabilmek beni çok mutlu etti gerçekten. Çok sağ olun başkanım. <laughs> Teşekkürler.
Siz de sağ olun.
Ve bir de başkanım diyor ki e, her zaman halkla odasında görüşmüyormuş. Mesela halk buraya geliyormuş. Başkanım çardaklarda da halkla konuşuyormuş. Onların sorunlarını dinliyorlarmış. Yani çok güzel bu kadar hani resmiyetten sıyrılıp halk odaklı olması.
Şöyle ki koltuğa yapışıp kalmaktansa e, halkın içinde olmak, halkın sorunlarını birebir dinlemek daha evladır. Çünkü ben belediye başkanı olmadan önce e, adaylık sürecinde şunu düş, kendi kendime şunu söyledim. Ben belediye başkanı olmadığım zaman nasıl bir belediye başkanı istiyordum?
Evet, çok güzel.
Çünkü ben de zamanında ben de oy veren bir vatandaştım. Ben nasıl bir belediye başkanı istiyordum? Ey ben nasıl bir belediye başkanı istiyorsam demek ki halk da böyle bir belediye başkanı istiyor diyerekten e, şimdiye kadar çalışmalarımızı yaptık. Çok şükür dört buçuk senedir alnımızın akıyla e, elimizden geldiğince imkansızlıklara rağmen imkanlar üreterek e, bir şeyler yapmaya çalıştık. E, umarım halkımız da bizden memnundur.
Peki neden makam aracı kullanmıyorsunuz?
E, şöyle ki makam aracını neden kullanmıyorum? Makam aracımız arızalı. E, bir e, nasıl söyleyeyim ben size? Düşük segment bir aracımız var. E, onu kullanmaya çalışıyorduk.
Hı hı.
O da arıza yaptığı için e, kendi aracımı e, kullanmak zorunda kalıyorum. E, şoför kullanmıyorum.
Hı hı.
Koruma da yok. E, gerek de yok.
Sizi dışarıda gördüğüm zaman da zaten kendi arabanızda tek başınıza dolaşıyorsunuz.
E, olması gereken o zaten.
Evet.
Olması gereken o. Yani birisinin kalkıp benim kapısı, kapımı açması e, benim hoşuma gitmez. Yani karakter olarak sevmiyorum öyle bir şeyi.
Ya bir de Türkiye'de biliyorsunuz lüks makam araçları halkın diline dolanmış durumda.
Evet.
Konvoylar yapılıyor işte lüks makam araçları herkesin konuştuğu israf diyebileceğimiz bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya bu yüzden de sizi takdir ediyorum.
Ki, kesinlikle yani e, israf etmemek lazım. E, lüks bir makam aracına bindiğiniz zaman e, başınız göğe ermiyor. O lüks bir makam aracına vereceğiniz e, parayla e, halkın yarasına derman olabilecek başka bir şeyler de yapabilirsiniz.
Kesinlikle.
Onun için e, halk şunu bilmeli. Eğer bir yönetici seçiyorsanız kendinize efendi değil, hizmetkar seçtiğinizin bilincinde olmanız lazım.
Bir de şey, e, beni nüfusa alabilir misiniz? Size oy vermek istiyorum da.
Seni Fahri Hoşhaberli <laughs> ilan ediyorum.
Artık hoş haberliyim.
Burada da burada da bir abin var.
Sağ olun başkanım, saygılar.
Biliyorsun. Ee, seviyoruz seni Aleyna.
Allah razı olsun başkanım.
Böyle.
Evet. Bana belediyeden işte verecek misiniz başkanım?
Güvenliği çağırın. <laughs> Güvenliği çağırın.
İlk belediyeden başkanımızın nasıl ne sorunlarla alıp tekrar bu güzeli yerleştirdiği güzellikleri milletimiz biliyorsa ne mutlu bize.
Hemşerim sen bulmuşsun. Ben kızım.
Hı hı.
Bunun dışında Sayın Başkanımızın bir kent ormanımız var. Ne zorluklarla ne şeylerle inşallah o da bir e, dediğiniz gibi e, bir halkın bu hoşhaber halkın desteğiyle inşallah onu da başarmış da tabii ki eksik hizmetleri var.
Güvenliği. Tamam mı?
İnşallah onlar da tamamlar. Ne mutlu bize diyor.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Evet, başkanımızın kızıyla birlikteyiz.
Kerem Hoca sen de bizimle gel kapıyı açalım orada.
Tamam hocam.
Merhaba.
Nasılsın prensesim?
İyiyim.
Ben nasılım?
Siz de iyisiniz. Çok güzelsiniz.
Sen de öylesin. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok, a- ablamızı takip edin.
Aşkımsın.